Ortakakıl. Perakende hızlandırıcı.
Herkese merhabalar. Ortakakıl Startup gününde yine çok değerli bir girişimci konuğumuz var. Sevgili Nehir Boyacıoğlu ile birlikteyiz. Nehir, hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Çok güzel bir girişimin var. Şu anda da aslında ülkemizde çok önemli bir konu tarım. Geçmişte de çok önemliydi ama gelecekte sanki daha da önemli olacak gibi şu anda. Ve sen de bu alanda çok güzel bir girişimin var. Bununla ilgili bugün seninle biraz sohbet edeceğiz. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Sonuçta tarım çok önemli ama bu dikey tarım ve evde tarım biraz daha bu konular yeni konular. Nasıl girdiniz bu işlere? Bu fikir nereden geldi? Süreç nasıl başladı? Biraz onu anlatırsan çok mutlu oluruz.
Tabii, teşekkürler öncelikle yorumlar için. Gerçekten farklı, değişik, yani gerçekten zor bir fikir ama bir o kadar da eğlenceli. Biz aslında şöyle söyleyeyim, ekip olarak hepimiz Türkiye'nin ücra köşelerinden, değişik şehirlerinden, ben Adanalıyım, Kayserili, Zonguldaklı var, bir Fransızımız var. Ama genel olarak sağlıklı, doğal beslenmeye çok alışkın bir ekibiz. Ve ben de geçmişte etki odaklı girişimcilik programları yönetiyordum. Ve bunları birleştirdiğimizde aslında şunu fark ettik. En küçük, yani ekip olarak da geçmişte çok böyle inovasyon projelerinde yer almış insanlarız. Ve şunu fark ettik, en küçük böyle iş süreçlerinde bile bir optimizasyon, minik bir inovasyon için bile çok efor sarf ediyoruz, çok bütçeler harcıyoruz. Ama gıda ve tarım gibi hayati öneme sahip bu tarz alternatif tarım yönteminde neden bir inovasyon yapmayalım deyip aslında bir challenge şeklinde başladık. Kendi problemlerimizden yola çıktık diyebilirim. Sen de yaşıyorsundur, herkes yaşıyordur. İstanbul gibi şehirlerde sağlıklı, taze gıdaya ulaşmak çok zor. Giderek de zorlaşıyor. Ve maalesef pandemi de aslında hızlandıran bir süreç oldu. O yüzden aslında pandemiden önce başlayıp ama pandemiyle birlikte hızlanan ve bizim de ne olduğunu anlamadığımız bir sürece girdik diyebilirim.
Peki şu anda hani ürünü, yaptığınız şeyi tam anlatmak gerekirse tam olarak ne yapıyorsunuz? Yani Vahaa neye amaçlayan bir girişim?
Şöyle, bizim vizyonumuz aslında şu, şehirlerdeki grileri yeşile çevirmek.
Hı hı.
Burada Vahaa da bunu nasıl sağlıyor? Aslında yani Türkçe söyleyen çok anlamlı olmuyor ama democratization, yani dikey tarımı demokratikleştirmek istiyoruz. Herkes kendi evinde kendi sürdürülebilir üretimini yapsın ve aslında kendine yetebilen bir kendi ekosistemini oluşturabilsin.
Hı hı.
Ve bunu da çok önemli bir dönemde, pandemi döneminde insanların tam ilgisinin olduğu bir dönemde yapmak bizim için de çok gurur verici. Özetle Vahaa ne? Vahaa şehirde yaşayan kişilerin aslında kendi evlerinin rahatlığında dikey tarım yapabilmesini sağlayan bir kişisel dikey tarım ekosistemi diyebilirim. Niye ekosistem diyorum? Çünkü aslında hiç tarım bilgisi olmayan birisi bile ilk günden üretime başlayabiliyor. Çünkü Vahaa her şeyi halletmiş oluyor. Yani bir akıllı bahçemiz var. Tüm her şeyi otomatik olan, tüm sıkıcı işleri kendi hallediyor. Kullanıcıya işte ekmek, biçmek gibi eğlenceli işler kalıyor. İşte aylık kitler gönderiyoruz. Hiç tohum, besin aramanıza gerek kalmıyor. Hepsi bir kapsülün içinde size geliyor. Ek olarak da sanal asistan görevi gören bir Vahaa app'imiz var. Bu yüzden diyoruz ki biz bir ekosistem sunuyoruz. Kullanıcılar yılın 365 günü mevsimden bağımsız kendi ürünlerini yetiştirebilirler ve ek olarak da sıfır pestisit ürünler bunlar.
Evet.
Çünkü topraktan kaynaklı olarak pestisit kullanımı çok yaygınlaşıyor son yıllarda. Topraksız tarımla da sıfır pestisit, sıfır kimyasal ürünlerini kişiler tüketebiliyorlar. Bu şekilde özetleyebilirim.
Peki, anladım, çok teşekkürler. Peki bizim ülkemiz yani bir tarım ülkesi diye geçiyor. Yani hepimiz aslında küçüklüğümüzden beri. Yani işte Türkiye kendi kendine yetiyor, Türkiye şöyle böyle hep tarımda çok iyi gibi anlatıyoruz kendimizi. Tabii ki iyileştirmeler yapılıyor ve geleceğe yönelik bazı stratejik planları da var. Biz kendimize yetebilecek bir tarım ülkesi olma yolunda mı ilerleyeceğiz yoksa yani bu girişimler, dikey tarım, yerinde üretim bunlar çok önem kazanıyor şu anda. Lojistik anlamında da çok önemli. Sadece böyle mikro üretimler değil, makro üretimler de dikey tarımda çok önemli yer kazanıyor. Bu noktada yani kendinizi nerede görüyorsunuz? Yani siz evlere mi yöneleceksiniz yoksa bu iş endüstrileşecek mi? Onu nasıl görüyorsun bu ekosistemde?
Şöyle, öncelikle Türkiye olarak bir tarım ülkesi olmaktan aslında biraz uzaklaşıyoruz maalesef.
Hı hı.
Ama son zamanlarda çok güzel inisiyatifler var. Sadece alternatif, yani dikey tarım gibi alternatif tarım yöntemleri değil, akıllı tarım projeleri, yeni nesil gıda teknolojileri, çok farklı girişimler karşımıza çıkıyor ve bunlar da gerçekten destekleniyor. O yüzden biz de kendimize bu ekosistemde aslında ilk önce bahsettiğim gibi evlerde, çünkü insanların bunlara alışması gerekiyor. Ve bu yatırım maliyeti çok yüksek olan bir şey. Ben zaten iş modelleri üzerine çalışıyorum. O yüzden biz Vaha'da şu ana kadar en az 10-15 tane iş modelini test ettik. Çok da keyif alarak yaptık bunu, en doğru iş modelini bulabilmek için.
Baktığımızda yüksek hacimde endüstriyel üretimlerde yatırım maliyeti çok yüksek oluyor. Ve aslında Türkiye gibi dört mevsimin yaşandığı, artık tabii biraz daha farklı ama dört mevsimin yaşandığı ülkelerde buna biraz daha insanları yönlendirmek zor olabiliyor. O yüzden biz bunu insanların önce kendilerinin deneyimlemesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü biz sadece aslında gıda, ürün satmıyoruz. Bir vaha, bir manav ya da işte bitkinizi toplayabileceğiniz bir yer değil. Dalından kopar deyimine çok inanıyoruz. Çünkü doğadan giderek uzaklaşıyoruz ve insanların o deneyimine, yani elinden alıp oradan kopardığı deneyimine çok önem veriyoruz. O yüzden biz ev tipiyle başladık. Bu şekilde devam edeceğiz. Fakat daha sonra, yani şu an ürünümüz zaten B2B müşterilerimiz de var. Market, restoran, otel, okul gibi yerlerde de çalışmalarımız var. Şu an pandemiden dolayı bazılarını askıya aldık. Özellikle okul noktasında Tarnet'le akıllı tarım projeleri yapma şeyimiz var. Pilot projemiz yakında hayata geçecek. Burada da işte çocuklara geleceğin tarımı hakkında eğitimler veriliyor olacak. Her tahtanın yanında bir vaha asılı olacak. Yani özetle deneyime çok önem veriyoruz. Ev tipiyle başlıyoruz ama B2B modüler üniteler şeklinde de devam edeceğiz ve insanların gerektiğinde tüketim noktasında ya da işte alışveriş noktasında bu deneyimi yaşamalarını sağlamak istiyoruz.
Yani şimdi tabii bizim burada izleyici kitlemizde de çok önemli perakendeciler var.
Hı hı.
Yani biz Vaha'yı şeyde görecek miyiz? Şimdi market kısmına özellikle ben sormak istiyorum. Çünkü daha önce bu arada marketin içinde üretim Türkiye'de denenmiş bir şey. Daha farklı, yani minik sera gibi denendi daha önce.
Hı hı.
Ankara'da bir zincir markette bu yapıldı. Deneyim olarak da ilginç bir deneyim sunuldu. İlgi de çekti. Biz orada nasıl konumlamayı düşünüyorsunuz? Yani şimdi markette sonuçta belli ürünler var. Onların yanında insanlar bunu koparıp alıp satın mı alacak? Yani yoksa orada bir deneyim mi sadece sunulacak, zenginlik mi sunulacak? Nasıl bir plan var orada?
Burada aslında yurt dışından da örnekler var. Şeyi örnek verebilirim. Almanya'dan Infarm'ı. Mesela bu girişim en son yanlış hatırlamıyorsam 100 milyon dolardan fazla yatırım aldı tekrardan. Şöyle çok aslında hepimizin tahmin edebileceği üzere dolapların içinde isteyen istediği şekilde koparıyor ya da başına bir işte çalışan koyulup orada hasatını edip gelenlere sunabiliyor. O yüzden biz aslında tamamen kişilerin dalından koparıp oraya hatta işte farklı hasat makasları, şimdi o tarz şeyler de bakıyoruz, aksesuarlar. Bizim zaten kendimizin de çok hoşuna giden bir etkinlik bu. Oraya koyup insanların direkt nasıl işte dalından koparıyorsunuz, nanesini, marulunu, fesleğenini direkt oradan koparıp poşetine koyabileceği bir yol izlemek istiyoruz aslında.
Peki yani burada sizin yani birim miktardaki üretim kapasiteniz nasıl? Yani hani nasıl bir kapasite var orada?
Biz sürekli bu arada yeni ürün geliştiren bir ekibiz. Hatta yeni ürünümüzün de yakında lansmanını yapacağız. Şu anki ürünümüz olan Vahaa Pro'da aynı anda 25 tane ürün yetiştirilebiliyor. Ve bu üniteler duvara asılabiliyor. Sadece 18 santim derinliğinde bir çerçeve, bir tablo gibi düşünebilirsiniz. O yüzden görüştüğümüz zaten B2B müşterilerimiz de bunu sıra sıra duvarlarına asma şeklinde ilerliyor. Gelen talebe göre, alım şeyine göre, ortalamasına göre kullanıcılar, aslında müşteriler kaç tane sipariş vermeleri gerektiğine karar verebiliyorlar. Bir ev tipine baktığımızda iki kişilik bir ailenin ihtiyacını tüm ay boyunca karşılayabilecek bir şeyden bahsediyoruz. Günlük hasat ve haftalık hasat da mümkün tabii ki.
Harika. Peki yani şu anda tabii bu sağlıklı yaşam çok önemli bir trend. Biraz önce senin de aslında bahsettiğin yani bir takım toksik maddelerin işte tarımda kullanılması ve bunun tüketilip daha sonra işte kanser vesaire gibi hastalıklara sebep olduğunu zaten okuyoruz. Yani tüketici olarak da okuyoruz. Dünyada da bu trendler özellikle işte Amerika'da, işte Avrupa'da daha da hatta yaygın. Almanya gibi biraz önce bahsettiğin, İngiltere'de var benzer şeyler. Dünyada bu trend nasıl gidiyor? Yani şu anda sonuçta bu bir sağlıklı beslenme alanı ama taze ürünlerin hani böylesi üretimi çok da kolay insanların kabul edebileceği, hızlı kabul edebileceği bir şey mi? Yani dünyadaki örnekleri tabii ki 100 milyon dolar yatırım alan bir şirketten bahsettin. Gelecek var ki yatırımcılar da yatırım yapıyor. Bu süreci dünyada nasıl gözlemliyorsun? Neler var? Az önce anlattığın startup'ın dışında ne gibi örnekler verebilirsin?
Hı hı. Aslında sadece öncelikle şeyden başlayayım Özer. Yani sadece sıfır pestisit olması değil, aslında dikey tarımın geleneksel tarıma göre doğal kaynakları daha verimli kullanması da çok önemli bir nokta. Yani çünkü baktığımızda şu anda ortalama olarak bahsediyorum. Bir ürün tabağımıza gelene kadar 1500 kilometre yol kat ediyor. Ve bu süreçte 28 tane farklı el dokunuyor. Yani pestisitin yanı sıra tazeliğini kaybediyor ve sadece lojistik sırasında %30'lar, %40'lar gıda atığı olabiliyor. Yani bunları değerlendirdiğimizde evet zehir var ürünlerinin çoğunda. Evet yılda 200 bin insan sadece pestisit sebebiyle hayatını kaybediyor. Tarım çalışanlarını saymıyorum. Tarım çalışanlarında bu sayı milyonun üzerinde. Ve hani baktığımızda doğal afetler, iklim değişikliği giderek aslında kişi başına düşen tarım arazisi miktarı giderek artıyor. Yani son bir veri verecek olursam, eğer dünyada bu şekilde devam edersek sadece tarım yapabilecek 60 yılımız kaldı. Bu gerçekten çok korkutucu bir rakam. O yüzden aslında burada dikey tarım bir hobi değil, dikey tarım bir böyle hani farklı bir inovasyon değil. Buna gerçekten ihtiyacımız var. Tabii ki geleneksel tarımın yerini almasından bahsetmiyoruz ama farklı alternatiflere ihtiyacımız var.
Globale baktığımızda da bunu şöyle özetleyebilirim. Üretim tarafında üçe bölebilirim belki rakiplerimizi. Bir aslında bahsettiğimiz gibi çok büyük üretim yapanlar. Buna Plenty'yi, Bowery Farming'i örnek verebilirim. Bir tanesi Google Ventures'tan yatırım aldı, bir tanesi 140 milyon dolar yatırım aldı birkaç ay önce. Ona ek olarak aynı az önce konuştuğumuz gibi B2B yerlerde konumlandırılabilecek modüler üniteler kısmı var. Bir de ev tipi kısmı var aslında. Ve bunların hepsine baktığımızda kişilerin buna alışması için bir de aslında aynı endişelerle insanların kendi üretim sürecini görmesi. Çünkü o tohumun filizlenmesi bambaşka bir deneyim. Yine fabrikalarına olabilecek yaklaşımından daha rahat bir şekilde evlere gidebileceğimizi düşündük. Yani bu arada farkında olmadan da şu anda da zaten hidroponik şekilde yetişmiş birçok ürün alıyoruz marketlerden. Ama işte insanlar bunun farkında değil. Bu yüzden biz alıştırmak için de ev tipinde gitmenin, hele ki pandemide, yani evdeyiz ve bir hobi arıyoruz ve sağlıklı beslenmek istiyoruz. Tam bunların kesişimi aslında. Giderek işte senin de bahsettiğin gibi artan global bir wellness trendi, insanların kendini iyi hissetmek istemesi, artık gıdanın nereden geldiğini bilmek istiyor insanlar. Yani organik tarım pazarı ilk defa 100 milyar doları geçmiş durumda. Bu çok ciddi bir rakam. O yüzden aslında biz pandeminin bu süreci hızlandırdığını düşünüyoruz. 2018'de evet biz bu fikri anlattığımızda bu kadar pozitif şekilde karşılanmıyorduk maalesef. Şu an pandemiyle birlikte daha da desteklenmeye başladı. O yüzden bu pandeminin bu süreci maalesef ki hızlandıracağını öngörüyoruz açıkçası ve şu ana kadar da aldığımız zaten talepler, müşterilerimiz bu şekilde bir artış olacağını gösteriyor.
Peki ben şimdi şöyle bir şey hayal ettim. Yani sizin sadece ürünlerinizin olduğu bir market, manav reyonu olabilir mi? Yani mesela ben hiç yok, orada bildiğimiz klasik bir reyon yok orada. Baştan aşağı Vaha'nın yaptığı bir sistem var. 25 tane ürün var. Bütün tüketiciler gelip o marketten diyelim günde 1000 kişi alışveriş yapıyor. O 1000 kişinin ihtiyacını sizin sisteminiz giderebilir mi?
Şöyle anlatayım burada. Aslında şu aşamada yeşillik üzerine çalışıyoruz. Çünkü neden? Yeşillik ürünleri tamamen tümü, hem yani kökü, sapı, her tarafı tüketilen ürünler. O yüzden yeşilliklerde verim tabii ki daha yüksek oluyor. Ama çilek, domates gibi ürünlere baktığımızda burada bunların önce işte yaprakları gelişip sonra meyveleri çıktığında tabii ki daha düşük adette bir üretim olabiliyor. O yüzden biz bunları şu anda mantıklı hale getirmeye çalışıyoruz. Zaten şu anda yaklaşık 15 tane ürün yetişebiliyor Vaha'da ve validasyon sürecinde de 12 tane farklı ürünümüz var. Bunun içerisinde yenilebilir çiçeklerden tutun, validasyonları. Yani aslında söylediğin şey çok mümkün.
Ama bu yavaş yavaş açılacak bir şey aslında. Biz validasyonları yapıp o maliyetleri de, çünkü en önemli şey, müşterinin de yatırımcının da sorduğu şey yatırım dönüş süresi ve bunun maliyetinin karşılığının olup olmadığı. O yüzden yeşilliklerde şu an hem tüketim şeyi bakımından, miktarı bakımından hem maliyetler bakımından çok doğru bir noktadayız. Tamamen full yeşilliklerden oluşmuş bir market standı düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Meyveli bitkilere geldiğimizde ise bunların yavaş yavaş valide ettikçe açılabileceği bir senaryo düşünebiliriz. Ama ben çok gerçekçiyim. Normalde aslında evet bunu hayal edebiliriz ve yapabiliriz. Maliyetler ve şeyler mantıklı olduğu sürece. Yani buna şöyle bir örnek vereyim. LG, Samsung ve GE Ocak ayında, 2020'de Ocak ayında CES 2020 fuarında şeyi tanıttılar. Kendi setlerini, kendi hidroponik evde yetiştirme setlerini. Ve yanlış hatırlamıyorsam özellikle GE'ninki evet full bahsettiğin gibi bir kısmı marul, bir kısmı domates, bir kısmı şey olan bir böyle mutfak paneli gibiydi. O yüzden onlar hala konsept aşamasındalar, ticarileşmediler ama bu tarz şeyleri ileride çok göreceğiz. Bundan emin olabiliriz.
Harika. Peki son olarak da şeyi sorayım. Çünkü bizim girişimlerin tabii globalize olması çok önemli. Bu trend özellikle Avrupa ülkelerinde, yani sonuçta bu teknoloji şu anda sizin Türkiye'de yaptığınız bir iş. Bunu yurt dışı ayağında nasıl bir planlar, çalışmalar veya deneme de olabilir, görüşme olabilir. Böyle bir şeyler var mı bu tarafta bir ilerlemeniz?
Evet, biz zaten aslında her zaman global düşünerek çıktık yola. Türkiye'yi de biz oyun alanımız olarak gördük. Çünkü en çok tanıdığımız yer, insanın en çok bildiğimiz yer. Ama bu fikir zaten Türkiye ile kalamaz yani. O yüzden global olarak düşündüğümüz için biz eş zamanlı yine 2021 yılı içerisinde bir İngiltere açılımı planlıyoruz. Bununla ilgili olarak da yine rakiplerimizin en çok satış yaptığı Amazon üzerinden, Amazon'dan bir danışman aldık ekibimize ve İngiltere açılımıyla 2021 sonuna doğru aslında karşınızda olacağız. Hem Türkiye'de hem İngiltere'de önümüzdeki yıllarda daha çok Vaha'yı görüyor olacaksınız. Orada da görüşmelerimiz yine hem ev tipi hem de B2B taraf için. Teknolojimiz aslında ölçeklenebilir. Hangar tipinde bile bu teknolojiyi ölçekleyebiliriz, yapabiliriz. Bizim ama kalmayı tercih ettiğimiz yer burası. Çünkü exit, çıkış stratejisi de çok net olan bir konu. O yüzden bu şekilde ilerlemeyi uygun gördük.
Harika. Nehir, çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu. Umarım ileride tekrar farklı etkinliklerde daha büyük başarıları da konuşuyor oluruz.
Ne demek?
Katıldığın için, vakit ayırdığın için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.